Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çalışmayla yine karşınızdayız. Ee, bu videomuzda, yani bundan sonraki videolarımızda e, bir süre yaklaşık iki hafta kadar falan bu ayıcıkları öreceğiz. Önce kız ayıcığımızı, daha sonra da erkek ayıcığımızı öreceğiz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum ayrıntılarını. Bu kız ayıcığımız, bu da erkek ayıcığımız. Hatta ben ikisini beraber ördüm. Ee, bir kısım hariç sayıları neredeyse aynı, ufak tefek tabi farklılıkları var. İkisini de örmek isterseniz e, videoları takip edebilirsiniz. Kullandığım ip e, boz rengi, işte pembe olan kısımlar Lamia'nın Mellow'u. E, yeşil ipimin markasını bilmiyorum. Daha önce e, bir ihraç markaydı herhalde, almıştım. E, beyaz ipim de aynı şekilde. on dört numara kilitli göz kullandım. Boyları yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz santim civarında. Hani küçük tutmaya çalıştım ama böyle oldu. Şunun ayaklarının özellikle güzellikleri beni benden alıyor. Bunun böyle tavşan kulaklı ayakları var. Bunun da böyle çiçekleri var. beş ya da altı numara tığla örebilirsiniz. Elinizin yatkınlığına, durumuna göre. Biraz boncuk elyaf gerekli. İğne, birazcık siyah iplik ikisi içinde. Başka da bir şey gerekmiyor zaten. En yakın zamanda videoları atmaya ben başlayacağım. Dediğim gibi önce kız ayıcığımız gelecek. Erkek ayıcık örmek isterseniz biraz bekleteceğim. Bir hafta kadar sonra da erkek ayıcığımız yayında olacak. Tüm videolar tamamlandı zaten, elimde de örnekleri var. İkisini aynı anda ördüğüm için oldukça keyifli oldu benim için. Umarım aklınızda bir soru kalmamıştır. Bu arada hani uzun zamandır istemiyorum ama e, videolarımı beğenirseniz, abone olursanız, bildirimlerinizi açarsanız e, ve bağlantıları kopyalarsanız benim açımdan e, çok iyi olacaktır. Bana destek olacaksınız. E, umarım diğer videolarda da görüşürüz. E, sağlıkla kalın. Kolay gelsin.